Murat Yetkin, yedi Temmuz iki bin yirmi bir, Yetkin Report. Biri Erdoğan'a geminin fena su aldığını söyleyecek mi? Bu da oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'den karayoluyla ayrılanların depoyu fulleyip gitmelerini övünülecek bir şeymiş gibi anlattı. Artık Erdoğan'a hangi danışmanı söyleyip konuşma metnine eklemişse bunun Türkiye'deki akaryakıt vergilerinin düşük olmasından kaynaklandığını söylemiş. Oysa Türk lirasının giderek azalan değerinden. Türk halkına çok pahalı gelen her şeyi Avrupa'da yaşayan Türkler dahil avro hesabıyla üç kuruşa getiriyordu ondan. Erdoğan'ın artık Bakanlar Kurulu denmeyen kabine toplantısı ardından yaptığı ve hayli yorgun göründüğü uzun konuşmasına göre Türkiye ekonomisi rekorlar kırmak üzereydi. Belki bakan ve danışmanlarının kendisine çizdiği pembe tablo nedeniyle memur ve emeklilere zam oranını da yüzde sekiz nokta kırk beş olarak müjdeledi Cumhurbaşkanı. Oysa aynı saatlerde TÜİK yıllık enflasyon oranını yüzde on yedi nokta elli üç olarak ilan etmişti. Buna değil muhalefet partileri, AK Parti çizgisinde kurulan Memur Sen dahi isyan etti. Sendika Başkanı Ali Yalçın, yurt çapında düzenlediği sokak eylemlerinde zammın düşüklüğünü protesto etmekle kalmadı, memurlara grev hakkı talep etti. Sözcü gazetesi yüzde on yedi nokta elli üçün gerçek enflasyonu göstermediğini yazıp bir yılda artan fiyatları verdi. Dar gelirlilerin gıda harcamalarının temeli olan ekmeğin fiyatı bir yılda yüzde yirmi iki, süt yüzde yirmi beş, domates yüzde yirmi yedi, peynir yüzde kırk, yumurta yüzde kırk dört, margarin yüzde elli, ayçiçek yağı yüzde elli yedi artmıştı. Doğalgazdaki artış sadece iki bin yirmi bir yılı başından beri yüzde yirmiyi bulmuştu. Enflasyon tepkisinin ortasında yazlık saray. TÜİK yüzde on yedi nokta elli üç gibi kimseyi inandırmadığı halde yine de çok yüksek olan enflasyon oranını açıklamadan iki gün önce üç Temmuz'da gazeteci Uğur Gürses, TÜİK'te iki başkan yardımcısının görevden alınıp yerine üç başkan yardımcısı atandığını ve ulusal hesaplar, enflasyon ve istihdam gibi konulara yeni gelenlerin bakacağını yazmıştı. Bu müdahaleye rağmen durum ortada. Erdoğan'a ihracat rakamlarının patlama yapacağını söyleyenler, ihracat gelirinin halka yansımadığını, eşitsizliklerin giderek arttığını söylemiyorlar. Yine beş Temmuz günü tam da milletin enflasyon ilanı ve memur emekli zamları öfkesi burnundayken Erdoğan'ın Marmaris'te yaptırdığı ve hemen Yazlık Saray adı verilen Cumhurbaşkanlığı Devlet Konuk Evi'nin fotoğrafları ortaya çıktı. Daha önce Beştepe'deki Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın ve Taksim Camii'nin mimarı olarak da bilinen Şefik Birkiye, Yazlık Saray fotoğraflarını internet sitesinde paylaştı. Yazlık Saray, Marmaris'in Okluk Koyu'nda doksan iki dönüm arazi üzerine Beştepe'yi de inşa eden Rönesans İnşaat tarafından iki bin on sekiz fiyatlarıyla altı yüz kırk milyon liraya inşa edilmiş. O zamanın parasıyla yaklaşık yüz milyon dolar. Malum bir de Van Gölü kıyısında Bitlis'te inşa edilen Kışlık Saray var. İstanbul'daki Cumhurbaşkanlığı makamı olan Tarabya'daki Huber Köşkü'nü saymıyoruz. O önceden de vardı.
Erdoğan yoksa halkın bu saraylarla mutlu olduğunu, liderimiz ne güzel yaşıyor, itibarımız artıyor diye mi düşündüğünü sanıyor? Sahi Erdoğan'a ne söylüyorlar? Danışman diye Cumhurbaşkanlığında istihdam edildikleri yetmiyormuş gibi kamu ve özel sektörden dünyanın parasını kazanan zevat acaba Erdoğan'a ne söylüyor? Bu yakın çevre ikiyüzlülüğüne düşmeden sormak istiyorum. Erdoğan da demek ki bu zevattan duymak istediklerini duydukça mutlu oluyor ki konuşma metni diye önüne koydukları her şeyi doğru yanlış bakmadan prompterdan okuyor. Bu akıldanelerden birisi Erdoğan'a Avrupa'da Covid on dokuz aşısının parayla yapıldığını söylemişti hatırlarsanız. O da önce meclis konuşmasında İngiltere'nin de adını vererek hükümetinin Covid aşısını Batılılar gibi parayla yapmadığını söylemişti. İngiltere yalanladı. Pek çok haber çıktı ama o tekrarladı. Herhalde beş Temmuz'daki Erdoğan kabinesi toplantısında Sağlık Bakanı Fahrettin Koca gerçeği söyledi de Covid aşısının diğer ülkelerde de olduğu gibi ücretsiz yapıldığını söyledi. Sanki daha önce Batı'da ücretsiz diyen o değildi de C H P lideri Bay Kemal Kılıçdaroğlu'ydu. Erdoğan'a hata yaptırıyorlar diyenlerin de yeniden düşünmesi lazım. Bir lider kendisine bu kadar hata yaptıran kadroyu işine gelmese yanında tutmaz. Daha öteye gitmeyelim. Sedat Peker susturulmadan önce dokuz videoda o kadar kirli çamaşırı ortaya döktü, o kadar ağır ithamda bulundu. Ne yapıldı bu konuda? Susup geçiştirmeye çalışmaya, halının altına süpürmeye devam. Gerçekten biri Erdoğan'a geminin fena su aldığını söyleyecek mi? Danışman ve bakan takımı söylemez. Çıkarlarına aykırıdır da onun iyiliğini düşünmesi gereken aile efradından söyleyen çıkar mı dersiniz?